Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu deprem seferberlik planını açıkladı. Kayıtsız şartsız işbirliği çağrısıdır dedi. Tüm kurumlar için seferberlik çağrısı. Kahramanmaraş depremi milat olmalıdır, vakit kaybedemeyiz mesajı verdi. Ekranlarınıza getirdik. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum açıkladı. İstanbul hem Avrupa hem de Anadolu yakasında taşınacak. 1,5 milyon konutu kapsayan bu taşınma nasıl olacak? İstanbul nereye taşınacak? Nereler uygun? Bunları konuşacağız şimdi. Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen konuğumuz. Merhaba Nihat Şen, hoş geldiniz. Teşekkürler katıldığınız için.
Merhaba Sena Hanım, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi bu 1,5 milyon konutun taşınmasına ya da İstanbul'un taşınmasına ilişkin size çok sorum var. Ben sorayım, sırayla da yanıt isteyeyim sizden. Şimdi iki rezerv alandan bahsediliyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın da bu konuda destek vereceği rezerv alanlar konusunda söyleniyor. Hangi alanlar rezervdir İstanbul'da? Bir yandan varsa şayet İstanbul haritası, zemin haritasını da değerli yönetmenimden isteyeyim. O da gelsin ekranlara. Siz de bize anlatın bu harita üzerinde nereler rezerv alandır?
Şimdi rezerv olarak kullanabilecek alanlar Sena Hanım öncelikle boş araziler demektir. Şimdi bu boş arazilerde İstanbul'da özellikle Doğu ve Batı aksında Milli Savunma Bakanlığı bağlı sanırım askeri alanların bir bölümünden bahsedilmekte. Yani imarlaşma olmayan, inşaat yapılmayan araziler. Bunlar da işte İstanbul yakasında belirli bölgelerde var. Anadolu yakasında da belirli bölgeler var. Tuzla ve Gebze'ye doğru. İstanbul yakasında ise Hasdal'dan tutun işte Silivri'ye doğru olan bölgelerde boş alanlar var. Sanırım Sayın Bakan buraların rezerv alan olarak kullanabileceğini söyledi. Tabii şimdi bunu yapmak bir zaman Sena Hanım, nasıl yapılacağının detayları herhalde önümüzdeki günlerde detay olarak verilecek. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. Bizim vatandaşımız oturduğu, büyüdüğü, yaşadığı yeri pek terk etmek istemez.
Onu da soracağım.
Tabii candan daha, evet.
Yerinde dönüşümü de konuşacağız.
Candan çok değerli önemli bir şey. Evet. Yani bence
Zemin açısından bir devam edelim mi Sayın Nihat Şen? Şimdi bu bahsettiğiniz yerler Tuzla, Gebze, Hasdal, Silivri dediniz, not aldım. Buralardaki zemin yapısına bir baksak ne görürüz? Önce onu sorayım ve lojistik olarak da Allah korusun bir afet anında buralar lojistik olarak nasıl yerlerdir? Adım adım gidelim, buna da yanıt alırsam sevinirim.
şimdi tabii zemin yapısı ile ilgili geoteknikçiler, jeofizikçiler sondajlar yaparak bu bölgelerin zemin yapısını mutlaka inceleyerek nerelerde yeni yerleşim yerleri olacak? Bunu belirleyecekler. Şu an 11 ilde yapılan zemin çalışmasına benzer bir çalışmanın da bu bölgelerde yapılması gerekiyor. Sağlam zeminler üzerine mutlaka rezerv alanına yapılacak binaların olması gerekiyor. Bunun sonuçları ancak tabii yapılan sondajlar ve zemin etüt raporları olduktan sonra söylenebilecek. Tabii bölgede bir de ulaşım, yani biraz önce hem lojistik anlamında hem şehir merkezine ulaşımı çok önemli. Metro ve karayolu ulaşımları, havaalanları ulaşımları gibi buralara yakın bölgeler olması lazım. Tabii vatandaşımızı rezerv alanlara taşımak mantıklı. Ancak bu inşaatlar yapılırken de ben İstanbul'da öncelikli olarak 300 bin konutun vakit kaybetmeden yerinde kentsel dönüşümün yapılmasının daha doğru olacağı kanaatindeyim.
300 bin konut.
Acilen İstanbul için özellikle Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ilçeler, Silivri'den başlayıp Tuzla'ya kadar olan bölgeler, bunlar ilçe ilçe belli Sena Hanım. 2000 yılı öncesi binalardan başlamak üzere tabii belediyelerin mutlaka bu sürece dahil olması lazım. Yani artık böyle söylemden ziyade bence artık harekete geçme zamanı, vaktimiz yok.
Evet.
Bunun için de belediyelerin alan bazlı.
Her an beklenen bir depremden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Hem merkezi yönetim hem yerel yönetimler için söylüyorsunuz.
Sena Hanım. Evet. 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 Tabii kesinlikle.
Seferberlik olmalı.
Kesinlikle burada bu işin siyaseti yok. Bu ulusal bir mesele. Deprem siyaset bakmıyor. Hangi siyasi görüşe sahipsin, hangi dini görüşe sahipsin diye bir şey bakmıyor. Bu doğayla barışık halinde olmak durumundayız. O yüzden bu böyle bir siyasi söylem, bir siyasi çalışma olarak görülebilecek bir konu değil, ulusal bir mesele. Bu nedenle belediyelerin meclis üyelerinde olan bu vatandaşın vekilleri, meclis üyeleri, büyükşehirle beraber komisyonlar ulusal bir mesele olarak bu işi ele almalı ve alan bazlı kentsel dönüşüm çalışmasını merkezi hükümetten de iddialı bir şey söylüyorum. Merkezi hükümetten de kaynak beklenilmeden yapılması gereken bir konudur. Bazı şeyleri hükümete atmak, bazı şeyleri bakanlığın uhdesine bırakmak kesinlikle yanlış. Bu şey değil, kabul edilebilecek.
Bağlantıda bir küçük sorun yaşıyoruz sanırım Nihat Şen. Duyabiliyor musunuz beni şu an?
Evet, şu an nasıl?
Duyabiliyorsunuz. Şunu sorayım size.
Ha, duyuyorum. Evet.
Şimdi İstanbul'da bir süredir bir betonlaşma ekranlara da getiriyoruz. Böylesi bir durum yaşıyoruz.
Evet, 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 evet.
Bu rezerv alanlar, tarım alan arazileri, ormanlık alanlar, bunlara bir negatif etki yapmadan yapılması mümkün bir rezerv alan ya da uydu kent, artık nasıl tabir edilecekse önümüzdeki günlerde. Sanıyorum bu sefer bağlantıda bir sorun yaşıyoruz. Nihat Şen'le bağlantıyı kurduğumuzda bu soruyu soracağız. Ve bu rezerv alanlar nasıl olacak? Olacaksa Kent içindeki binalarda nasıl bir dönüşüm mümkün? Kenti mi kuzeye kaydırıyoruz yoksa beklenen deprem anında bu alanlar bir rezerv olarak mı karşımıza çıkacak? Süreç nasıl, ne kadar sürecek? Çokça soru var. İstanbul'un 1,5 milyon konutunun Avrupa ve Anadolu yakasındaki rezerv alanlara taşınmasına ilişkin. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da Milli Savunma Bakanlığı'ndan bu konuda destek alacağız dedi. Az önce Nihat Şen'le konuşuyorduk. Askeri alanların bir bölümü bu açıdan ele alınabilir diye değerlendirdi. Ama tabii hangi alanlardan bahsediliyor rezerv alanlar için onu da konuşacağız. Şimdi bağlantıyı tekrar sağladık. Sağlıklı bir bağlantımız varsa Nihat Şen, sorum şuydu. Ormanlık alanlar, tarım arazileri. Biz bir süredir İstanbul'daki bu betonlaşma ile ilgili çokça da haber yaptık maalesef ama sonuç bu, görüyoruz. Dolayısıyla bu alanlara zarar vermeden bu rezerv alanları tesis etmek mümkün müdür?
Şimdi Sena Hanım, zaten bahse konu araziler bir tarım arazileri olduğunu zannetmiyorum.
Değil.
Özellikle işte genelde yeşil alan, ağaçlıklı bölgeler. Şimdi bu deprem bölgesinde yaşanan bu felaketten dolayı özel bir karar çıktı malumunuz. Yeni bu acil imar planları yapılırken mevcut yerin kullanımı eğer söz konusuysa o yer kullanılacak ve onun 2,5 katı kadar alan da bir orman alanı tekrar kazandırılacak. Böyle bir şey var. Kanun ve madde geldi. Bunun da ben İstanbul çeperlerinde olabileceğini düşünüyorum. Ancak tabii ilave bir betonlaşma yerine Sena Hanım, yerinde kentsel dönüşüm daha mantıklı olacaktır. Siz bu rezerv alanlarına eğer İstanbul'daki nüfusu kaydırıp tekrar boşaltılan yerlere bir tekrar imar ve inşaat yaptığınız takdirde o zaman betonlaşma iki katı çıkacaktır.
Tabii.
Bunun bir dengede götürülmesi lazım. Bu nedenle tabii ki rezerv alanlara ihtiyaç var. Bunun yapılması lazım. Ancak şunu ifade ediyorum. Bu inşaatlar devam ederken de yerinde kentsel dönüşüm çalışmasının öncelikli bölgelerde yapılması gerektiğinin altını çiziyorum. Bu önemlidir efendim. Çünkü depremin ne zaman olacağı herhangi bir sözleşme tarihi de yok. Yani bunun olacağını bilim adamları söylüyor. Artık depremin şiddetini, fay hattını tartışmamız bile Türkiye gündeminden kalkması lazım. Bir an evvel bizim bu veriler ışığında bu binaları yenilememiz lazım. Sağlıklı yaşam çevrelerine ulaştırmamız lazım. Bunu da bir bakanlığın sorumluluğuna bırakmak çok yani yersiz. O yüzden belediyeler, bakın belediye çöpü topluyor değil mi?
Oranın yolunu, asfaltını, kaldırımını, yeşil alanını, her şeyini yapıyor. Yani belediyeler sorumluluk alanındaki vatandaş her şeyiyle sorumlu. O zaman yaşam alanlarını dönüştürmekten de sorumlu. Bu sorumluluktan kaçamazlar. Böyle bir şey yok. Bu nedenle diyorum ki bu işi kısa sürede çözmenin tek yolu alan bazlı kentsel dönüşüm çalışmalarının bizim öz değerlerimizle birleşik ve oraya değer katabilecek, bu işin yatırımı kendi içinden çıkabilecek modeli hayata geçirebilmemiz lazım.
Bu yerinde dönüşüm 300 bin konut dediniz 2000 yılı öncesi için.
Burada yerel ekonomi, evet, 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 evet.
Bu yerinde dönüşüme girecek binalar, konutlar haricinde bir rezerv alanın yapılması ve buraya bu ne kadar sürer takribi? 1,5 milyon konuttan bahsedildiği için soruyorum. Yani Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı böyle açıkladı.
Ya bu tabii çok uzun bir süre, uzun bir süre ama İstanbul'da acilen doğru planlandığı takdirde ben ilk etapta 300 bin konutun 3 yıl içinde bitirebileceğini öngörüyorum. Yeter ki bunun iş finans sistemini çözebilsin, yerel müteahhitler, yerel üreticiler ve yerel ekonomiyle vatandaşı da bu sürece dahil ettiğiniz takdirde bu ancak olabilir. Sena, ne iş yaparsanız yapın, o işin ekonomisini, bütçesini yapmadığınız takdirde başarmanız mümkün değil. Bu nedenle diyorum ki yapılacak dönüşüm modellemelerinin finansı ve inşaat maliyeti kendi içinden çıkmalıdır. Ve bu yapılabilir. Bunun örneklerini yapıyoruz. Bunun Türkiye genelinde yayılması lazım. Ancak belediyeler bu işi bir siyasi mesele olarak görmeyip ulusal mesele olarak ele almalı ve bir siyasi gelecek endişesi duymadan vatandaşın can ve mal güvenliğini ön plana alacak çalışma yapacak. Bu kadar.
Peki. Çok teşekkürler. Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen.
Rica ederim Sena.